Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün <clears throat> kaçış oyunu oynuyoruz. Bizi markette sıkıştırmışlar. Askerler falan. Bunlar kötüler. Kötüler bizi tutuklayacak. Yani, yani bizi köle yapacak. O yüzden biz de bundan kaçmaya çalışacağız. Ya şunu çekerseniz oynayacağım. Arkadaşlar bu bak şu yüz, şunun yüzünden, bak bunun yüzünden, bu mor şeyin, bu, bu, bu maviye dönüşen şeyin, onun yüzünden oynayamıyorum. Arkadaşlar size dedik sabah video yapacağız diye yapıyorum ben de şu an. Ama abim yok. Hep bu kolay yer. Arkadaşlar şu anda da zaten kolay ama sonradan zorlaşacak. Şimdi burası kolay ama bir kere arkadaşım bilgisayarda oynamayı denemişti. Çok zordu. Ben telefondan oynuyorum. Bak arkadaşlar şunun yüzünden, hep bunun yüzünden. Bir dakika, ters yer. Arkadaşlar şimdi o olmasa ben çoktan geçmiştim. Çünkü bir kere o yoktu. Herhalde güncellemede gelmiş. Güncelleme yapılmış mı bilmiyorum. Ya bak senin şunun yüzünden video çekemiyorum. Arkadaşlar videoyu kestim çünkü uzun uğraşlar çok şey oluyor. Yani çok herhalde heyecanlandım sizin ıı, şeyinizden video çektiğim için, o yüzden yapamadım. Çünkü hemen işte videoyu dur, şey yap, kesince hemen geçtim bir tane denemeyle. Arkadaşlar uzun uğraşlar sonra oraya da geçtim.
Burası kolay. Oy. Oh. Hayır. Hayır. Arkadaşlar tüm her yere en baştan dolaşıp geldim. Evet. E, sonradan böyle olacak. <laughs> Buradan geçmeye çalışıyorum. Geçemiyorum. Ya adam. Arkadaşlar bir de bunun sadece geçecek geçecek bir tek. Bunda nedir? Sadece geçeceğiz. Buraya. Arkadaşlar neden artık ölmüyorum. Deneyeceğim. Ay. Oyuna hile açtım. E ben artık böyle hep geçerim. Heh, al bak değmiyor. Ölmüyorum. <laughs> Hile açtım, hile açtım. Hile açtım, hile açtım. Hile açtım, hile açtım, hile açtım, hile açtım, hile açtım. Arkadaşlar hile açtım. <laughs> Bakın şimdi. Öyle öyle şimdi mi ölüyorum? Oyun beni sinirlendirdi. Ve de bir de bak şey hile açmamış. Normal kendisi öyleymiş. Bak kız da öyle. Arkadaşlar <laughs> hile açtım sanıyorum. Sanmışım. Hile açmamışım. Ağlıyorum şimdi de. Kendime hacker sandım. Hacker. Kendime hacker sanmıştım. Neyse hackerlığım bitti. Bunu tam da abime söyleyecektim. Ama normal kendisi öyleymiş. Bir de burada da ölen varsa yok derim ama tam da ben de ölüyormuşum.
Arkadaşlar şu an sinirden patlıyorum. Nasıl oluyor ya? Bir de aylık hastayım demiştim ben size ikinci videomda. Ay, do, üçüncü videomda, bu dördüncü oluyor. Yani artık şey kaç tane video çektiğimi falan söylemeyeceğim. Bu dördüncü videom falan artık söylemeyeceğim. Bu son söyleyişimdi. Çünkü artık binlerce video çekeceğiz. Arkadaşlar abone atıp abone attıysanız seviniriz. Ve like, beğeni, zil tuşu, her şey. Arkadaşlar siz be bizi beğenince biz de çok mutlu oluyoruz. Beğenince derken beğeni atıp abone olunca çok mutlu oluyoruz. Lütfen abone atarsanız seviniriz. Yorumlar, yorumları da yazmayı, bir şeyler yazın. Hı, anladım. Tamam, dur dur. Oh, geçtim. Arkadaşlar şu an şuradaki mor şey olmasa, bu mor şey, şu, bu mor şey olmasa çoktan geçmiştim. Vay. Bir dakika, isteyen buradan da mı geçiliyor? Ben anlamadım. Oradan da geçiliyor mu ki? Arkadaşlar diğer akşam iki tane, hatta bir sürü video çekeceğim. İki, iki tane video çekeceğim akşam. Çünkü akşam telefon alacağız. Arkadaşlar şu an A dördüncü videomuz bu sondu. Çünkü söylemeden duramıyorum. Arkadaşlar beğenip zil tuşunu açarsanız çok mutlu oluruz. Lütfen açın. Yorumları da herkesin yorumuna kalp atacağım. Yani yorumlara Yorumlara nasıl oynuyorum, kötü mü oynuyorum diye yazın. Ama kötü oynuyorum demeyin çünkü ben aslında daha iyi oynuyorum. Ama şuradaki mor şey gelmiş. Şu zıplama hemen burada. O yüzden zıplayamıyorum. Yani kötü oynuyorum yazmayın. Bakın. Hop hop. Neyse ben burada kes- Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Vay. Niye bilmiyorum ya? Hı, şimdi. Ama sürünmüyor. Neyse ben buradan çıkmayayım. Ama run yazıyordu, yani koş. Ben İngilizce ben daha ikinci sınıftayım, o yüzden İngilizceyi az biliyorum. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay.